Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde e, İsis'te e, ana modlardan e, bağlantı modunu anlatacağım. Yani Junction Dot Mode. E, bakın ana moda geldiğimde imlecimi üstüne getirdiğimde zaten şu bağlantı zaten simgesinden de belli. Junction Dot Mode bağlantı, yani birleşme noktası. Bakın şuralar hep nedir? Bir bağlantı noktasıdır. Bakın devremi büyüttüğüm zaman hemen anlaşılıyor. Bakın bağlantı noktasını temsil ediyor. Zaten ben atıyorum bu N P N transistörümü sildim. Ee, şaseye giden kablosunu geldim üstüne. Bakın tıkladım. Ne yaptım? Ha, hattımla bağlantısını yaptım. Ee, ya da şöyle bir şey göstereyim. Bu daha mantıklı olur. Bakın şurada e, şu kabloyla R birden gelen kablo transistörümün base ucu ve kap-, kapasitörümün artı ucu birleşmiş değil mi? Şimdi sevgili arkadaşlar ben öyle bir şey yapacağım ki mesela şunu e, sileyim. Şurayı da sileyim arkadaşlar. Evet, bağlantı noktası gitti direkt. E, bakın ben şöyle bir şey yapacağım. Selection moda geldim. R bir elemanımı seçtim. C bir ile birleştirdim. E şimdi sadece R bir ile C bir arasında bir bağlantı var ve butonumun üst ucuyla transistörümün base ucu arasında bağlantı var. Bunu nereden anlıyorum? Bakın kablomu çektiğimde bağlantı olmadığını görüyorum ben. Hatta şunu da biraz aşağı indireyim. Evet. Ee, gerçi olmadı böyle. Böyle kalsın. Yine bakın şu, şu kabloyla şu kablo arasında herhangi bir bağlantı yok sevgili arkadaşlar. E ben burada diyelim bağlantı yok, devremi kurdum. Devrem bu şekilde. Ama devremin çalışması için ne yapmam lazım? Şu kabloyla şu kablo arasında bir bağlantı oluşturmam lazım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Junction dot mode'a geliyorum. Bakın biraz büyüttüm. Bir tane tıklıyorum. Tak tıkladım. Bakın bağlantı var. Artık şu dört kablo arasında bağlantı var. Bakın ayrı ayrı seçiliyor artık. Bağlantı olduğunu gösteriyor. Deminki gibi bakın. Deminki gibi olmadı. Sadece bu kabloyu seçebildim ben. E, bağlantı noktası gerçekten kullanışlı bir e, nokta. E, işe yarıyor gerçekten.
Ee, başka şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Şu, şu devreyi sileyim ben. Şöyle önce simülasyonu durdurdum. Sağa tıkladım. Delete dedim. Nerede delete seçeneği? Ya da del'e bastım, direkt seçer. Ekranda kaç tane ledimiz var? üç, altı tane ledim var. Bunları ben power'lı anotlarını birleştireceğim. Katotlarını şaseye vermek istersem bir tane power koyayım şuraya. Ne yapacağım? Şunu şuraya işte getir. Bunu buraya getir. Böyle bu şekilde yapmaya gerek yok. Değil mi? Burada bağlantı noktasını bakın. Geldim üstüne ledin bağlantı noktası hemen çıktı. Bakın geliyorum. Şöyle D bir ile D yediyi bağladım. Bunlar da direkt bakın şöyle basit bir şekilde ne yaptım sevgili arkadaşlar? Bağlamış oldum. Hemen bağlantı noktaları ortaya çıkmış oldu. Yine bu katodu bununla birleştirdim. Bakın çok basit bir şekilde bağlantı noktalarımı kendi kendine oluşturmuş oldu. Sonra bakın buraya hemen geldim, kablonun üstüne bağlantı noktasını kendi gösterdi. Tıkladım, otomatik oluştu. Bir tane ground koyalım. Yine bakın otomatik olarak bağlantıyı oluşturdu. Ekran kablonun üzerine geldiğim zaman bağlantı noktası bu şekilde sevgili arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.